SRC 5 tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde ikamet eden evli ve bir çocuk babası İsmail Tuna, inşaatı tamamlanmak üzere olan Ayvalık Şehirler Arası Otogarı'nın çatısında çalışırken bilinmeyen bir nedenle yaklaşık 12 metrelik yükseklikten yere çakıldı. Otogar inşaatının girişi olduğu öğrenilen bölümün çatısından inşaatın iç kısmına düştüğü belirtilen talihsiz işçi ağır yaralandı. Olay yerine gelen bir ambulansla Ayvalık Devlet Hastanesi'ne götürülen İsmail Tuna, acil serviste yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili herhangi bir ihmalin olup olmadığı konusunda Ayvalık Cumhuriyet Savcılığı'nın soruşturma açtığı öğrenilirken, talihsiz işçi İsmail Tuna'nın cenazesi otopsi için Bursa Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Cenaze arabası ne zaman gelecek?